Adıyaman Üniversitesi'nde koronavirüs salgını önlemleri kapsamında HES kodu ve aşı uygulamasıyla yüz yüze eğitim öğretim başladı. Adıyaman Üniversitesi'nde sabah saatlerinde kampüs alanı içerisine girmek isteyen öğrenciler, Covid-19 tedbirleri kapsamında HES kodu sorgulaması ve aşı olmaları konusunda tavsiyelerde bulunuldu. 1,5 yıl aradan sonra kampüs girişinde öğrencileri karşılayan Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, aşı olmayan öğrencileri ikna etmeye çalıştı. Rektör Profesör Doktor Mehmet Turgut, HES kodu ve aşı sorgulamasıyla öğrencileri kampüs alanına aldıklarını belirtti.
Üniversitemizi bugün hayırlısıyla açtık. Öğrencilerimizi HES kodu ve aşı sorgulamasıyla alıyoruz. HES koduna göre aşıları yapılmamış arkadaşları yan tarafta kurduğumuz aşı polikliniğinde aşı yapmaları için özendiriyoruz ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz kalabalıkta 20 civarında arkadaş aşı yaptırmak için bekliyor. Bütün sınıflara ve kampüs alanlarına HES kodu sorgulamasıyla almak istiyoruz. Ve insanları aşı yaptırmaya özendiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Öğrencilerimiz yavaş yavaş geliyor. Hemen bir kısmının yanında da aileleri de geliyor. Evet. Ben onlara bu eğitim öğretim yılının onlara hayırlı uğurlu olmasını, sağlıkla geçirmelerini diliyorum.